Şimdi derbinin ardından Fenerbahçe'de önemli bir gündem daha var değerli izleyenler. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç bugün Jorge Jesus'la bir görüşme daha yapmak üzere Portekiz'e gidiyor. Peki bu görüşme ne zaman başlayacak? Ali Koç ne zaman gidecek Portekiz'e? Tüm bunların detayları için hemen Ahmet Selim Kul'la bir telefon bağlantısı yapalım ve kendisine soralım. Selim, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Ezgi, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi nedir Ali Koç'un Portekiz seyahatinin detayları, nasıl bir görüşme öngörüyoruz ve anlaşma sağlanma ihtimali acaba kaçtır, yüzde kaçtır bu görüşmeden?
Tabii şimdi bugün kısa bir süre sonra başkanın Portekiz'e uçmasını bekliyoruz. Çok kısa bir süre sonra muhtemelen uçak kalkacaktır ve Lizbon'a doğru yola gidecek. Bu görüşmenin yani final görüşmesi olmayabilir, hani son görüşme olmayabilir ama artık işi mutlu sona doğru götürmeye başlayan görüşme olacak diyebiliriz. Jorge Jesus da Fenerbahçe'nin teklifine sıcak bakıyor, kabul etmesini bekliyoruz. Şunu söyleyelim tabii, Jesus'un bir beklentisi vardı. Portekiz'de, Brezilya'dan, Flamengo'dan bir beklentisi vardı. Fakat yani bu Brezilya seyahatinden sonra yaklaşık bir hafta Brezilya'da kaldı. Bu seyahatten sonra artık bu kapı, bu ihtimal neredeyse tamamen kapandı. Artık Jesus'un da Fenerbahçe dışında kafasında çok düşünmesini gerektirecek bir detay kalmamış oldu. Bu görüşmede şimdi tabii bazı maddi detaylar da paylaşılıyor. Şunu da söylemek istiyorum. Hala konuşulan rakamlar benim duyduklarımın üzerinde. Fenerbahçe ile Jesus arasında geçtiğimiz görüşmeden sonra para kaynaklı bir sorun yaşanmadı. Zaten devre arasında da bu görüşmeler olmuştu ve aşağı yukarı taraflar birbirlerini biliyorlardı, taleplerini biliyorlardı. Bundan dolayı şu anda bu birlikteliğin gerçekleşmesinin önünde çok fazla engel kalmadı. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı elde etmesi, ön elemelere katılma hakkı elde etmesi önemli bir detay. Bunu ifade edelim ki Fenerbahçe ikincilik yolunda avantajı elinde tutan, ipleri elinde tutan taraf. Ben bu görüşmeden sonra artık kısa süre içerisinde mutlu sona ulaşılmasını bekliyorum. En azından gidişat bize onu gösteriyor. Aksi bir durum gözükmüyor. Eğer görüşmelerde de bu tarz bir aksi durum yaşanmazsa final görüşmelerinde artık biz yavaş yavaş bu işin sonlanmaya doğru gittiğini anlatabileceğiz. Dediğim gibi kısa bir süre sonra uçak kalkacak ve başkan Lizbon'a gidecek. Yarın da dönmeyi planlıyor başkan. Onu da ifade edelim. Yani muhtemelen bu akşam görüşme gerçekleştirecek ve yarın sabah başkan yeniden buraya dönecek.
Evet, Ahmet Selim Kul'a aktardıkları için çok teşekkür edelim. Değerli izleyenler, bu konunun detaylarını gün boyunca Selim'den almaya devam edeceğiz. A Spor ekranlarından ayrılmayın diyelim.